Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sıralı modda Fanny oynuyoruz. yetmiş like'a ulaştırmayı unutmazsanız sevinirim bu videoyu. Bu video yetmiş like ulaşırsa yarın yeni bir video kesin gelecektir. Halen başka şehirdeyim. Başka şehire gittim. altı gün burada duracağım. Pazartesi döneceğim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yok, pazar döneceğim pardon. Cumartesi pazar.
Hepsini ezmek.
O yüzden başka şehirde olduğum için iki üç gün oyun oynamadım.
Minyonlar doldu.
Birazcık başka yerde olduğum için M S var gördüğünüz gibi. Çekim alanı sanırım birazcık düşük. M S, M S yani kırk dört. Bu ama bizim taşımamızı engellemez. Sıkıntı yok. Sadece birazcık şovumuzu kısıtlayabilir. <laughs> Gerçekten başka da bir durum söz etmez. Tamam, Blue'dan başlamışlar. Hemen geleceğim ben de
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Red Buff'a. Akdeniz'e gitmeyeceğim. Onlar alsın. Orayı da. Sıkıntı yok. Dur bakalım. Şöyle geliyorum hemen. Burayı alalım.
Beni görmedi.
Daha sonra duruma göre artık nereye gideceğimize karar vereceğiz. Kardeşlerimizin sohbetini de kapattım. Herhangi bir durum yok ama herhangi bir yazışma görüp yön verilmek istemiyorum.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Öyle diyeyim kısaca. Buraya gelir mi acaba? Rabbi'nin canı daha var ama. Şöyle yedi denizin zırh delme parçasını çıkayım. İlk piklerden fena aldığım için Hylos, Eudora olsun, şeyler olsun.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Stun birazcık gelebiliyor.
İlk kan.
<clears throat> Şunu alacağım. Rabbi'de biraz can var ya ya. O yüzden ben Mia'ya gideyim. Bak Mia'ya ne oldu orada?
Senin yanında savaşacağım abi.
Neden o halde Mia şu anda?
Sanırım fazla ileri gittim.
Çünkü ilk kanı biz verdik zaten. Rakibin kafası rahat şu an. Sıkıntı veya mühim bir durum yok. Olsun. Şuradan hemen şunu alacağım.
Hiç benlik değil.
Mia birazcık oyalayın. Geldim geldim geldim. Güzel. Tamam. Hemen base'imi atıyorum. Daha sonra red buff'ımı alayım. Ondan sonra blue buff'ıma gideyim. Şuradan bir yedi Deniz'in Paris'in üzerinden yaptık mı?
Gözün nerelerde senin?
Hem de buff'ları eşitlemiş oluruz diye düşünüyorum böylece.
Ben buradayım. Adım at, tutun ve süzül.
Hemen burayı alalım. Elim soğumuş biraz. Halat birazcık sıkıntılı gidiyor. Evet, kırk dört altmış M S'den dolayı altmış dört M S var şu anda. O yüzden ona göre oynadığımı lütfen bilin kafanızda.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
altmış dört M S. Hiçbir şekilde düşük bir M S değil.
Gözün nerelerde senin?
Hatta daha bile fazla olabilir ama bazen gösterişler yanıltıyor biliyorsunuz.
Ben buradayım.
Kaplumbağa yalan eden yok. Miyagil yine orada. Miyagil çok bastıracak belli. Birazcık
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
kötü oyuncuya da benziyor aslında ama çünkü çok açılıyor herif. Dikkatsiz oyuncuya benziyor öyle diyeyim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Her seferinde felaket açılıyor. Çünkü fark etmedim değil küçük haritadan. Onu bir test koydum. Bak gördün mü? Gel bak. Yavrum. <laughs> Yavrum. Gel buradan minyonlarını al.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Neden bu kadar açılmayı tercih ediyorsun? Hiçbir fikrim yok ama.
Geliyorum mide doğru. Oradan kaplumbağaya doğru.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Oradan da kaplumbağaya. Ama gelip yardım etmen lazım. Yoksa gerçekten umurumda olmaz. Rabi de geldi zaten. Gel şuraya bak.
Yarın dövüş için evde çekilmesen iyi olur.
Buraya niye gelmiyor ki bu Dairot? Mesela Rabi'si mide doğru gitti, tamam mı? Boş ver, bırak şimdi. Şunu almamız lazım. Gelin buraya. İlla orada goldu alacak herif.
Ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Ha, bizimki ölecek. Dur bakayım.
Katledildi.
Aldım. Tamam aldım.
Kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Saldıracağım da şu anda çok çok uygun bir an değil ya. Dur şuradan saldırabiliriz. Evet.
Gözün nerelerdesin?
Güzel. Tamam, o herifi kestiğimiz iyi oldu. Pat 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 pat. Vurup duruyor uzaktan.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
<laughs> Buff'ları tazeleyelim hemen. Üçüncü killimizi de tamamladık. Yalnız bizim takım da bir enteresan gerçekten. Tank hani bir tık iyi gibi de. Bizim takım bir enteresan şimdi. Yalana gerek yok yani. Ne diyeyim ki, enteresan olan heriflere de tutup da iyi diyemiyorum yani. Gerçekten de. Yalan söyleyemeyeceğim şimdi. Enteresanlıklarını gördüm. Gerçekten enteresanlıklarını görmeye başladım. Her neyse, Blue'umuzu da alayım.
Adım at, tutun.
Kaplumbağayı kendi çabamızla aldık orada artık bir şekilde. Tank da kendini feda etti. Red buff'ı sana salmayacağım kardeşim. Teşekkür ederim. Aa gitti, tamam.
Senin yanında savaşacağım abi.
Üçüncü halatı hiç gerek yok. Gördüm onu da. Red buff'ı sana salmadım çünkü sen az önce kaplumbağama gelmedin benim yardıma. Orada değişik değişik hareketlerle enteresan hareketlerde bulundun.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bir şey yazdı herhalde. Sıkıntı yok. Zaten seni takan yok. <laughs> Biz dört kişi oynuyoruz şu anda ya da üç kişi diyeyim.
Dikiş işi mi?
üç kişi oynuyoruz şu anda.
Hiç benlik değil.
Zaten sen yoksun yani piyasada. Bak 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 herif. Niye lan, niye daldın ona o şekilde yani o canlan? Gerçekten öleceğin çok belliydi ya. Oğlum sen ne
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
ne mal adamsın ya. Vallahi ne mal adamsın. Şurayı açayım. Açarım açarım. Herifin kulesini biz açalım.
Yıktın.
Herif açamıyor. Daha sonra başka kulelerden başka kuleleri açmaya çalışalım. Aa bak gördün mü M S'yi?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Ne oldu oğlum orada lan? Ben de dedim benim halatım niye birleşik şekilde dört beş halat gitmedi diye. Allah kahretmesin, bu ne M S?
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Dedim bak size, şöyle bir şey oldu. Gösterilen M S'ten çok daha yüksek bir M S çıktı yani orada. Muhtemelen kırmızı oldu da şey yansımadı küçük haritanın oraya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Baktım çünkü yeşildi. Sayısını göremedim ama. Tamam, Blue'umuzu alalım ama savaş ortasında öyle şeyler olmaz da inşallah. <clears throat> O sıkıntı yaratır bize. Sıkıntı yok ya, dediğim gibi böyle de olsa atarım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
yetmiş like yeter ki bulsun video. Direkt atarım yani yeni video. Geliyorum hemen.
İşte seni yakaladım.
Gel yavrum. Kaçış yok sana.
Tutun.
Ve süzül.
Çık. Şu taraftan bilerek çıktım. Orada biriyle karşılaşmayayım ara yolda diye.
Kana susamış.
Temiz base atalım. Güzel, orayı da aldık. beşe sıfır olduk.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Athena'ya yavaş yavaş çıka durayım. Çünkü Athena biraz mecbur ya. Eudora gibi bir hero olduğu zaman, teklediği zaman beni gerçekten kafayı yedirtiyor bana sinirden.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Saber, Eudora çok uyuz ve gıcık hero'lar. Onlara yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ekstra bakımdan.
Bekle. Ee, dikiş işi mi?
Bekle bakayım, bekle. Çıkma. Gelecektir o.
Benlik değil.
Gelince keseriz direkt.
İşte seni yakaladım.
Güzel. Ah, Hylos nereden çıktı? Çimendeymiş herif ya. Ulan Hylos çimende bekliyormuş.
Geliyor.
Stun attı bana. Ben de hiç acele etmedim geri çıkmak için. Vallahi bilseydim geri çıkardım ya. Tüh. Ulan be. Olsun olsun. Sıkıntı yok da. Herif çimde ne yapıyormuş lan? Mia da çimdeymiş. Mia Hylos'tan önce çıktı. Yok oldu direkt. <laughs> Hylos. Hylos da bana stun attı. Neyse zaten blue buff'ım falan bitmişti. Mühim değil. Hani blue falan boşa gitmişlik durum olmadı. Hemen gidelim blue'umuzu alalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Önce red buff sonra blue. Evet, halat koptu yine. M S'den çünkü geç gidiyor halat. Bir deneyeyim dedim. elli iki M S.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bu M S'ler sıkıntı. Fanny için sıkıntı. Başka hero çok rahat oynanabilir belki ama o da bayağı bir kolay hero'lar olması lazım. Herhangi basit A D C'ler falan oynanabilir yani.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Hele hele dur bakalım.
Yıkıldı. Senin yanında
Açılmayacaktır diye düşünüyorum. O kadar da değildir diye düşünüyorum ama açılmadı zaten herif. Nerede ki bu?
Takım arkadaşın katledildi.
Abi birisi açılsın onu kesesim geldi buradan ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Pusu taktiğiyle de açılmıyor. Kimse de yok şu an etrafta. Birisini burada bekleyesim geldi o yüzden.
Buraya kadar.
Nerede lan? Yok kimse burada.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
O yüzden buradan itelim. Herkes nerede kardeşim yine?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bir bu var piyasada. Ona da gidip dalsam arkasından stun biri çıkacak kesin. Evet, Rabi direkt çıkıyor zaten. Eudora arkasındaymış. O nasıl ultiydi kardeşim? Yok, onu dalamayız da Eudora'yı kesebiliriz.
Senin yanında savaşacağım abi.
O da Rabi'nin yanında zor. İkisinde de stun var çünkü. Kimi var orada bak.
Düşman kana doymuyor. Nerede senin? İşte seni yakaladım.
Tamam, Kimi'yi kestik.
Daha sonrasında dakika sekizdeyiz. Maç birazcık yavaş ilerlemeye başladı çünkü rakip piyasadan kaybolmaya başladı nedense. Rakip piyasada yok da abi. M S çok kötü ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Gerçekten de. İstediğim olaylar olmuyor yani. Bu M S'de. Neyse, en azından rakibi kesecek kadar yetiyor bize. Şuradan şu Blue'yu alalım.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Abi item valla karar da veremiyorum pek ama. Çünkü rakipte çok karma stunlar, değişik hero'lar var. Bayağıdır gelmeyen.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bir şeyler yapacağız artık. Dalacağım oraya da bir uygun an şöyle stunların attığını göreyim iyi oranı falan. Güzel ulti. <laughs> Yok, oraya dalamam artık. Dalma şeyi geçti bak.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Mia orayı açıyor bak. Güzel, <laughs> herif yok oldu. <laughs> Herif bir anda yok ettik lan. Çok hızlı bir şekilde almam lazımdı. Görünmez olacağını biliyordum çünkü. O bir şekilde bitirme peşinde, tamam mı? Baktı iş yok. Bir şekilde oyunu bitirme peşinde. Yani Zilonglar, Mia'lar, Masalar zaten genelde onun peşinde oluyor ama o da her el şey olmuyor yani.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bak hele ya, buradalarmış. Gördün mü herifleri? Dur dur, Eudora'yı yakalamam lazım.
İşte seni yakaladım.
Gel buraya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hayır, kaçamazsın. Kaçaman. <laughs> Herife kafayı taktım, yapıştım sülük gibi.
Ee, dikiş işi mi?
Lanet etmiştir herif şu an var ya.
Hiç benlik değil.
Yani nereye kaçsa yakalandı çünkü. Buff tazeleme seansı.
Gözüm nerelerde senin?
Şu anlık birazcık safe durması lazım bizim takımın.
Ben buradayım.
Benim buff'ları alırken safe. Direkt safe durması lazım. iki üç gün oyuna girmeyip iki üç günde video çekmeyince hani edit yaptım ya. Konuşmak da bir garip geldi böyle, bir sesim yoruldu şu anda. Açıkçası iki üçte el feni atam alamadım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Yani bu dördüncü el falan. E, o iki üç el feni alamadım ama full M S vardı. Oradan M S olduğunu anladım. Feni biraz zor oynayacağız ama hayırlısı dedim, aldım. Evet, biraz da öyle oluyor şu anda.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Birazcık lord alıp erken bitirme sefasına girmek lazım aslında oyun ama bizim millette şu anda o göz yok. Bizim takım bu arada kötü, gerçekten kötü, haberiniz olsun.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Aha işte geldi. Ulan bunu bekliyordum, geleceğini biliyordum ya.
İşte seni yakaladım.
Gel. Nereye gittin? O tarafa mı? Yakalayacağım seni bir şekilde artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Tamam. Kusura bak.
Gözüm nerelerde senin?
Kusura bak. Sen de itip duruyorsun.
Ben buradayım.
Ya dedim bro kesin şimdi yukarıda ya bizimkiler hani.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bu dedim kesin alttan gelecek. Çünkü gördüğü yerde gelmiyor herif. T F peşinde değil, gizli bitirme peşinde. Onu yine saf dışı bıraktığımız iyi oldu. Ona biraz dikkat etmem lazım. Çok sinsi planlar içinde çünkü herif.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kestiler onu. Tamam gel Lord'a gel.
Lord'a sal.
Abi dört tane adam kestiniz gel. Bu Lord'la bitireceğimizi hiç zannetmiyorum bu takımlan ama bu Lord'u alıp da biraz daha rahatlamamızı ve minyonlarımızı büyütmeyi falan planlıyorum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hani sağlı sollu olsun. Mia bizimkini kesti. Onlar Mia'yı kesti. Neyse Lord bizde. Belki de bitiririz yani ama küçük ihtimal yani. iki üç adamını düşürmemiz lazım. Şöyle alayım, M M R gelsin. Buff'larımı alayım. Daha sonra da o Lord ile buff'larla arkasından bir şekilde geleceğiz.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ama bu Lord'la bitiremezsek maç çok uzar ya. Ya da yenilebilebiliriz yani.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Çünkü dediğim gibi takıma çok güvenim yok benim şu gördüklerimden sonra. Alttan itmeye gitmem lazım normalde, hani ayrı gitme ama T F peşindeler ve T F'de düşecekler belli bizimkiler.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Tank düştü. O yüzden T F'ye gidiyorum. Normal şartlarda eşitip şöyle alayım bunu. Lord'la beraber eşit gitmemiz lazımdı ama onu yapabilecek bir takım değil bu. O yüzden T F'lerine yardım etmek daha mantıklısı. Bu takımların, bu tarz takımların. Bir yandan da size takımlar için tavsiye veriyorum.
Abim ve ben ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Sana bunu vermeyeceğim tabii yine. Teşekkür ederim. İyi oynasa veririm kardeşim bak. Asla asla buff aşırılığı yapmam. Blue buff da olsa salardım ama yine bir şey yazıyor herhalde orada.
Adım at, tutun ve süzül.
Yaz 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 yaz. Anca yazarsın. Teneke. Leşsin oğlum, leş leş. İzlersen falan hani videoya denk gelirse o kadar kötü bir oyuncusun ki hayatımda gördüğüm en kötülerden birisisin yani.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Herifi takmıyorum. Galeye bile almıyorum. Benim blue buff'ıma falan dalmıştı hatırlarsanız gerilerde.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Herifi hiçbir şekilde söz bile etmedim heriften yani. Blue buff'ımı alayım. Bu da buradan ormanı sanırım bana gıcıklığına dönüyor ya da kasım diye mi dönüyor bilmiyorum ama o şekilde kasamazsın.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Üst koridoru bırakmış bak. Adamın koridorunu tutacağım diye gerçekten beynim çalkalanmaya başladı iyice. Herifin koridorunu mu tutayım, orman mı döneyim? Herifin koridorunu mu tutayım, orman mı oynayayım bak.
Adım at, tutun ve süzül.
Dur bakayım, dur bakayım. Ya buradan dalamam o tarafa. Allah cana bak lan. Ölümsüzlük yoktu değil mi bende? Ulan ölümsüzlük aldım gibi niye düşünce vardı bende? Tüh. Neyse. Geliyorum. Vallahi güzel yırttık oradan yalnız şaka maka. Şunu bir çıkart. Ayaz çıkacağım ya. Ayaz'a devam edeyim. Ölümsüzlüğü çıkamayacağız bu el.
İşte seni yakaladım.
Şöyle. Hadi hayır hayır kaçmasın.
Senin yanında savaşacağım
Abi yok vallahi herife baksana stunlara ya. Hareket ettirmiyorlar ki beni.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Herif kaçtı az canla, gördün mü? Yetişmedi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Hareket ettirmediler beni. Yapıştılar sülük gibi. <laughs> Nasıl şey yapayım yani?
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şurayı iteyim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Aşağı itiyorlar zaten. Geliyorum hemen. Kimi düşürmemiz lazım? Şunu düşür. Kimi zaten düşüyor. Düşür düşür düşür. Salma.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ah be gitti ya herif. Harbiden gitti. Blue buff da tam bitecek zamanı buldu var ya. Abi oraya şöyle geleceğim vallahi. Güzel sen kestin de çık. Hayır geriye atlamayı bir deneseydin bari. Niye adamlara doğru atlamayı denedin? Neyse. Bu el çok zor ya.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Harbiden çok zor gibi gözüküyor. Oğlum ben pençemi attım attım. Biz şu anda Lord alabilecek bir durumda değil bizim takım. Yani o durumda ama
Ee, dikiş işi mi?
takım çok kötü olunca Lord'a bile dalmak istemiyorum ya. Tamam aldık güzel.
Takımın lordu katletti. Beni görmedi.
Ne yapalım başka, yapacak bir şey yok.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ama güzel savunma hani yapıyorlar. Yalana gerek yok şimdi rakip. Hani Lord'u bu Lord da tutacaklarını düşünüyorum.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ben buraları iteyim.
Siz serseriler gölgenin savaşmalısınız.
Bu Lord'u da tutarlar çünkü savunmaya yönelik oynuyorlar. Stun da olunca ben de kule altı dalamıyorum. Umutsuzluk çıkacağım. Teklemem lazım çünkü daldığımı. Etraflarında çok gezemiyorum. Salmıyorlar çünkü. Yapışıyorlar sülük gibi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Stun atıyorlar. Kimi geldi ama onun ölümsüzlüğü var. Bunu alamadık. Bunu bana salmanız lazımdı.
Havada sana göstereceğim.
Yani sizi taşıyacağım diye canım çıkıyor ama neyse. Aşağıda da üst koridorda da gözüm, merak etmeyin bir yandan. Çıkacağım ama dalamam içeriye.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Tamam üst koridoru tutmaya gitmiş.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Baksana abi heriflerdeki savunmayı gördün mü? Hiçbir şey yapamadık yani. Tamam çık çık. Maalesef hiçbir şey yapamadık. Lord Mort hikaye oldu yani. Bakacağız bir şekilde kim kazanacak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Bu takımla değil de hani başka biraz bir tık ya orta bir takımla girseydim gerçekten şu an rakip makip hikayeydi. Rakip yaşamazdı yani. on iki dakikalık maçta. Baksana abi olaylara baksana.
Ee, dikiş işi mi?
iki tak iki kişi öldü bile ya.
Hiç benlik değil.
Bak üçüncü de gidiyor. Çok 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 aferin size. Çok aferin size.
Sanırım fazla ileri gittim.
Minyona da minyona vurduruyorum hero'yu. İçeriye kadar fazla gelemezsin diyor. Öl lan, ölmedi lan, biz gideceğiz. Kaç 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 kaç. Abi biz stana gidiyorduk vallahi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Güzel kaçtık yine ya.
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum bir de bana nasıl bu kadar vurabildi bu Eudora?
Gözün nerelerde senin?
Athena'm var. Bu kadar hasar beklemiyordum ultisinden.
Ben buradayım.
Ondan dolayı şöyle minyon dalgasına vurdurayım dedim de.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Allah oğlum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Abi sıkıntı ya. Heriflerle başa çıkılmıyor yani tek başına. Takıma vurma, vurdurmak lazım. Bu takımlar piyon olarak kullanacağım işte. Abi var ya. Harbiden enteresan adamsınız ya.
Gözün nerelerde senin?
Bak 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 bak.
İşte seni yakaladım.
Güzel.
İkide iki.
Güzel. İki kişi öldürdük. Ölmeyin de bir şeyler yapalım bak. Hala ölüyorlar. Ah gittiler. Yine öldüler. Yine öldüler. Yine öldüler. Ben ne diyeyim, ne yapayım ki yani bunları. Parmağım şu anda felç geçiriyor sağa sola gitmekten. Herif, herifler de kazanmak için yalnız elinden geleni gerçekten yapıyorlar. Lord'a saldıracaklar. Evet. Ama çok riskli. Ölürüm yani, tek yerim. E ben ölünce biliyorsunuz rakip bitirmeye odaklı olduğu için yok. Çık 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 çık. Hiç boş ver. Yok abi, salla Lord'u. Lord'u savunmaya bakacağız. Şu an oraya gidersem Lord'u alamayacağım belli oldu. Üstüne üstünelik de yenileceğim belli oldu. O yüzden ne yapıyoruz? Boş veriyoruz. Satmış olmayalım. Yapabilecek en ufak bir şey olsa emin olun geri çıkmazdım o Lord'dan. Ama yapılabilecek en ufak bir şey bile yok.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Maalesef. Gel bakayım. Bunu kesersem tutarım o Lord'u.
Seni yakaladım.
Yok. Olmadı maalesef. Tekrar deneyeyim. Güzel.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Base'e gidelim. Mia'yı çıkarttık. Lord'u tutma ihtimalimiz yükseldi. Mia'nın çünkü arkadan vuracağı hasar gerçekten şu anda korkunç bir şey yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel bakayım Eudora.
Yakın dövüş işte seni yakaladım.
Çok güzel. Güzel.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Lan salın bir artık. Kestik işte, tamam. Yapışıyorlar yine.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geliyorum üst tarafa doğru. Bekle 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 bekle.
Nerelerde senin?
Kimi?
Ben buradayım.
Güzel, ölümsüzlüğünü aldık. Salmayalım. Geri gidip döneceğim. Güzel. Yavrum sal yavrum. Birbirimizi kesemeyiz. Sen de beni, ben de seni. Ama herif inatla her şeyini atıyor ya. Aldınız mı burayı?
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Güzel. Hemen bufflar. Maç çok uzadı yalnız var ya. Gerçekten çok uzadı. Fazla uzadı ve beni felaket yoran maçlardan birisi oldu.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şu anda bu maç gerçekten yordu beni yani. Bu M S'de bir de. M S ile can çekişiyorum bir yandan. Bir yandan da takım ile can çekişiyorum.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Pençe attım çünkü Lord Mort yok. Şu an lazım olmaz bana başka.
Güzel denemeler. Yine saçma ultiler. <laughs> Mia'ya bak hele kardeş, bıktırdın lan. Allah ne Mia'ymışsın ya.
Yakaladım.
Güzel bastın. Base'e gideyim. Doldurduk hemen. Geliyorum. İt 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 it.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
İtebildiğimizi iteceğiz abi. Yapacak başka bir şeyimiz yok şu anda çünkü. Yani ayrı gitme de çok işe yaramıyor. Çünkü takım bir anda T F'ye tutuşuyor.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hem kesemedikleri belli. Rakip hem de T F'ye tutuşuyorlar. Skorunuz ne kadar iyi olursa olsun bu takımdakilerin.
Gözün nerelerde senin?
Hepsi kötü.
Ben buradayım.
Tank bir iş yapıyor arada. Ya da yapmıyor.
Seni yakaladım.
Oh ya base. Buff tazeleme ondan sonra. Abi ben bu eli kazandıracağım bir şekil gibi hissediyorum ama.
Sanırım fazla ileri gittim.
Dur bak. Bir anda öyle sis geldi. Hemen blue buff'a gideceğim. Bizimkiler düşecek bak bak. Bak şimdi. Eksikler çünkü. İyi lan, Eudora nasıl düştü? Ah düştüler. Aferin size. Aferin size. Zaten yapabileceğiniz tek şey buydu yani. Aferin size.
Tutun ve süzül.
Lord'a dalabilirler ama şurayı itmem lazım bir tur hemen. Rahatlatmak için ya da birisi gelir mi diye. Beklemeye gerek yok. Mia falan ölü.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Ama yine de hani bir adam geçer mi derken gele gele bu mu geldi ya?
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. İşte seni yakaladım.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Lord'a saldır.
Saldır şimdi Lord'a. Bak tek hamlede Lord'u aldırdım, gördün mü? Daha aldırmadım ama aldıracağım. Heh, güzel. Yani kimi bunlardan Lord'u çalardı muhtemelen. Tamam mı? Bunlardan diyorum bak. Bunlardan. Bu değil, bundan değil, bunlardan. Bu benim, bunlar da bunlar. <laughs> Bu dediğim ormancı yani.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Benden zor ama ben yokken bunları keserlerdi.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ne yazdığını hiçbir şey anlamadım bu herifin de. Onun yazısını anlamaya çalışıyordum. Şöyle can çalayım biraz derken yine bana oğlum yine kritik bir noktada kurtuldum ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Allah Allah. Yine kritik bir noktada kurtuldum. Hiç beklemediğim hasarı kazandık sonunda bu arada. Hiç beklemediğim hasarı yiyorum sürekli yani. Bir anda rakip bir hasar atıyor bana, böyle yok oluyorum. Ama hiçbir <laughs> zaman yetmedi hasarları gördüğünüz gibi. Minicik yani canla kurtuldum. Güzel arkadaşlar, yetmiş like'a gelirse yarın yine video gelecek. Şunları da bir rapor edeyim. Ama yetmişten aşağıya bir gün mola. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyerek kaçıyoruz.